Hoş geldiniz. Bugün sizinle Galatasaray Fenerbahçe, bu benim turnuvamdaki Fenerbahçe Galatasaray maçını çekeceğiz. Güzel bir maç. Ama şey işte benim bana Galatasaray getirdiği ilk
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
hani ikisini de seçtiğim için ama Galatasaray getirdi bana.
Stay tuned, we'll have all the action. So many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Ben de zaten Icardi olduğu için şeyi seçecektim.
Welcome to the home of Galatasaray. I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
Çünkü bir aşkın olayım <laughs> şarkısı çalsın sırada
And we've got pulsating league action coming up for you.
onda. <laughs> Yoksa ben Galatasaray'da değilim.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahçe.
Ama Galatasaray da çok iyi bir takım.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere.
Çok iyi. Çok iyi derken yani
It has all the ingredients for a really exciting game.
<laughs> çok iyi. Ve evet gidiyor hemen Mertens gördü orada Zaniolo'yu.
Mertens.
Mertens içeri doğru
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
ama Kadıoğlu. Kadıoğlu çok güzel orada aldı topu Arao. Arao. Evet, top Batshuayi'da. Batshuayi topu kaptırdı. Vay.
Well, for Galatasaray, disappointment last time out.
Evet, top Lincoln alacak gibi duruyor ama alamadı.
They lost in the game against Beşiktaş. What do you expect this time around, Stuart?
Zaniolo Bardakçı getirdi topu orta sahaya.
Well, they showed a lot of good attacking qualities in that defeat, but their defending was poor.
Pası verdi pasını.
Today, though, I think they'll bounce back and show us just what a good team they really are.
Icardi var. Icardi. Icardi. Kadıoğlu var. Evet.
They have so much talent in their squad, and they should win this.
Uzun oynadı. Zaniolo.
The cross is on.
Çok iyi bir hareket. Pası verdi.
Torreira.
Zaniolo ne yaptı orada? Ne yaptı orada Zaniolo? Evet. Zaniolo çok iyi yaptı orayı. Bitirdi. Adamı götürdü yani. Evet, bir daha top Galatasaray'da.
Now Mertens. And in the perfect position to read it.
Evet. Pası verdi.
Mauro Icardi here.
Orada Zaniolo. Zaniolo.
Spot on with that tackle.
Evet.
Well, for understandable reasons, we're focusing on Dries Mertens, a highly talented player.
Top Galatasaray'da.
What sort of performance do you think he has in him today,
Evet. Orada
Oh, Derek,
Stuart?
Icardi.
big moment here.
Well, for power, 10 out of 10.
Icardi. Çok tehlikeli.
For placement, maybe 8.
Bu Icardi çok tehlikeli. Icardi çok tehlikeli. Icardi çok tehlikeli vallahi ama bu en son kaç haftada ben takip etmiyorum ama kötü diyorlar ama bilmiyorum ben de gerçekten kötü oynuyor mu diye.
Batshuayi. And taking it away. And scope for them to produce something exciting.
Çünkü takip etmiyorum tam olarak Galatasaray'ı. Evet. Mertens vuruyor.
And still an opportunity.
Ayak dışı. Ayak dışı. Icardi vurdu bir daha korner.
And now a corner.
Icardi çok tehlikeli. Icardi ve Mertens Zaniolo, Sergio, bir de orada bir tane daha vardı.
Who can he pick out? And it's come off the keeper.
Kerem Aktürkoğlu bunlar. Galatasaray'ın tehlikelileri.
Well, I still don't know how he kept that Derek. It's a fantastic save to keep it all square.
Evet Kerem. Kerem.
Well, not out of the woods just yet.
Kerem ortaya açtı.
This still could be dangerous.
Zaniolo.
And taken cleanly by the goalkeeper.
Zaniolo. Yine gol olmadı. Galatasaray çok tehlikeli oyuna başlamış. Valencia.
Well, they couldn't keep possession.
Evet top. Orada geldi Crespo'ya.
Lincoln.
Lincoln gidiyor, topu alıp gidecek.
And plenty of room in the wide area.
Evet. Lincoln boy var. Boy. Alamadı orada, pas çok iyi ama çok sert gittiği için alamadı.
Well, that cross was more than acceptable, but they couldn't fire it home.
Şimdi Valencia. Enner Valencia korneri aldı.
Can they forge ahead from this corner kick? Let's see.
<coughs> Enner Valencia.
Trying to deliver it accurately.
Torreira kafayla verdi Muslera'ya. Muslera elle oynadı Oliveira ile.
Possession one.
Ama top Fener'e geldi. Fener. Crossbar. Kerem Aktürkoğlu'nun çok güzel bir golü vardı.
And making headway.
Önceki maçlarda Batshuayi!
Batshuayi, and he's made headway.
Batshuayi!
Majestic piece of goalkeeping.
Dışarıya!
Well, he loves the big moments, doesn't he?
Evet, kaleci aldı.
And he's proved it again there.
Evet, Batshuayi çok kötü vurdu.
Great goalkeeping.
Yerden vurmalıydı.
Well, opting for the short corner.
Evet, pası verdi. Orada kafayla vurdu dışarıda.
Well, he'll be a bit deflated following that effort, but he was being tightly marked.
Pedri vurdu dışarıda. Nelson Bardakçı götürüyor ortaya kadar. Bardakçı çok güzelce orada Mauro'yu görecek, göremedi. Evet. Top geldi orada. Batshuayi, Batshuayi gidiyor.
Batshuayi.
Batshuayi. Nelson. Nelson. Bravo Nelson'a. Nelson çok iyi bir stoper.
Mertens.
Evet. Zaniolo.
Good visualization and execution.
Zaniolo. Çok iyi pas. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo.
Saved, but still a chance. And the keeper hangs on at the second attempt.
Altay aldı yine. <coughs> Çok iyi bir derbi.
Well, he's done really well, hasn't he?
Çok heyecanlı.
Great stop and then the reaction.
Aktif bir maç. Yani hiç durmuyor her iki takım.
Well, he was in the right place to intercept.
Kerem. Kerem aldı. Kerem içeri doğru. Kerem. Kerem'i ittirdiler. Ondan düştü. Yani dengesi bozuldu ve
And with that, the first half draws to a close.
topu alamadı ve oyun olmasaydı 6 kişi Kerem'in arkasında olacaktı. Biraz birkaç saniye sonra 6 kişi diyorum. Ama hoca görmüyor ki, engel oldu orada.
So back underway here into the second half.
Göremedi. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Ermenistan ile milli maçımızda da çok iyi bir gol attı Kerem. Ve biz Ermenistan'ı yendik.
Lincoln.
Yenmemiz gerekiyordu ve yendik.
A bit of running room now on the wing.
Çok güzel
Lovely work to get past his man.
gollarıyla yendi Türkiye'miz.
Superb block on the back of the ball from the flank.
Evet, top orada kaptıracak gibi geliyor ama olmadı.
Routine, really.
Lincoln var. Evet, Bardakçı öne doğru oynuyor Bardakçı. Oliveira.
Well, he was one of the better players in the first half, but needed to be better still.
Orada Icardi Zaniolo'ya
Stuart, your thoughts?
Yes, there's certainly room for improvement.
ama Zaniolo yoktu orada.
He's struggled to have any real impact on the game.
Evet, orada giriyor
He hasn't gotten the ball enough, and when he has...
Well, wait a moment, Stuart.
Valencia.
Look at what's happening.
Evet, Valencia, Valencia, Valencia!
Oh, goal!
They strike first, and what a way to silence the crowd.
Enner Valencia! Galatasaray golü bulacaktı. Fener buldu.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Nasıl olabilir? Ki artık evet Kerem topu götüremedi Kerem. Ama Beşiktaş böyle bir sol kanadı var. Nelson gidiyor. Pası verdi.
Lovely ball over the top.
Bıraktı Valencia'ya.
Well, I don't think that effort remotely qualifies as respectable.
Valencia! Valencia!
And the reason it's off target is because the technique was really poor on that occasion.
Evet. Dışarıya vurdu Valencia.
That's not a good effort.
High pressing at its best.
Evet. Çok güzelce topu götürdüler Galatasaraylılar.
Icardi.
Orada Oliveira. Oliveira gidiyor.
Oliveira.
Oliveira. Oliveira. Oliveira.
Well, a shame that he couldn't find the target from there.
Dışarıya. Çok kötü attı. Çok kötü.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Galatasaray golü bulacakken Oliveira hayal kırıklığına uğrattı Fener'i.
And that puts them in position.
Bir daha.
Well, Galatasaray a bit wasteful in possession.
Nelson'u geçti. Valencia. Valencia. Valencia bir daha.
And they could face difficulties here.
Valencia. Orada şey vardı.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Pardon, Valencia diyorum ya Allah. Biri vardı orada.
Well, they're going for the short one.
Lincoln ortayı açamadı. Top Crossbar'a geldi. Crossbar tehlikeli.
Pretty routine there for the goalkeeper.
Crossbar. Crossbar. <coughs> Olmadı yine. Zaniolo. Zaniolo. İyi oynadı bu maçta ama top gelmedi çok ama iyi oynadı toplamda.
Galatasaray will get the throw in.
Zaniolo.
And the substitution will occur now.
Zaniolo pası verdi, offside değil. Zaniolo.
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 Great opportunity.
Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo.
Oh, that's a fine save.
Olmadı. Olmadı yine.
Well, the crowd are doing their bit.
Yine olmadı.
Can they find the equaliser here?
Mertens ortayı açtı.
Well, not cleared away completely.
Bir daha Torreira.
Torreira.
Torreira vurdu.
Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Altay. Yine Altay. İki derbi, bir tane derbi oldu.
Trying to pick out a teammate. Well, a bit short with the clearance.
Kerem, bir daha Kerem vuruyor.
And no way to sugarcoat that one, Stuart.
Dışarıya gitti top.
Well, sometimes it's worth having a shot from distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
Çok sert vurdu Kerem. Evet. Ortayı açtı. Yani uzun oynadı. Top Nelson'da.
A quarter of an hour remaining here.
Nelson. Evet orada Boy. Buldu Zaniolo. Zaniolo.
Zaniolo.
Zaniolo. Zaniolo.
Fine cross into the middle.
Orta. Kaleci Altay aldı.
Well, when it left the boot, I thought it might have a chance of fooling the keeper, but it didn't.
Altay. Galatasaray gol istiyor.
This looks more than decent.
Kerem. Kerem buldu. Icardi.
Icardi!
Icardi.
And he's missed it.
Icardi.
Good heavens.
Nasıl öyle vurursun sen ya?
Well, that's a big miss. That should have been the equaliser.
Oliveira yerde. Oliveira, pardon, Bardakçı. Bardakçı yerde. Çok kötü durumu. <coughs> Çok kötü durumu ve Bayram geldi onun yerine. Akgün de Kerem Aktürkoğlu'nun yerine geldi. Yunus Akgün, Gomis de Mertens'in yerine.
Kötü oldu biraz, yani çok kötü oldu Galatasaray için. Bardakçı çok kötü sakatlandı.
Pull from the keeper, and they'll come again.
Evet, orada bıraktı. Bıraktı. Pası verdi Zaniolo. Icardi nasıl öyle pas verirsin? Kim? O kimdi?
Well, we're inside the final 10 minutes in this one.
Oliveira. Oliveira bitirdi.
No let up in the pressing department.
Oliveira. Oliveira bitirdi Galatasaray'ı. Evet, gol istiyor.
Well, a good tackle.
Batshuayi aldı. Enner Valencia. Galatasaray gol isterken gol yiyecek.
He has teammates around him. And a no-nonsense clearance.
Evet. Dönüyor Zaniolo. Zaniolo. Öne doğru. Zaniolo. Gomis'e. Gomis. Gomis de kaptırdı.
Good work to regain possession.
Kötü bir performans gösterdi Icardi. İlk yarı iyiydi Icardi ama ikinci yarı kötü oldu.
Just as well from the defensive point of view that he was able to make that interception.
Evet. Gidiyor Torreira.
Can they fashion something? They need a goal.
Torreira pası verdi Gomis'e. Orada buldu.
An incisive pass.
Orada Akgün.
Well, it didn't happen for them in attack.
Akgün. Akgün.
Batshuayi.
Vuramadı Akgün ya. Yunus Akgün.
Well, very effective play in possession.
Batshuayi şimdi. Son atak. Geliyor Fener.
Well, no problems defensively.
Fener yenmiş oldu. Olacak birazdan. Osayi Samuel. Osayi Samuel.
Arao.
Ve bitti.
And that is the end of the game.
Fener yendi.
It goes into the history books as a home defeat.
Yenemeyeceği bir maçı yendi Fenerbahçe.
Well, Derek, not quite good enough today.
Yenemeyeceği bir maçı şeyde yendi. Nefes Stadyumunda yendi arkadaşlar. Ne diyeyim ben artık? Gerçek olamayacak şeyler gerçekleşti çünkü şey olmayacaktı yani. Bardakçı şey olunca herkese stoper geçti ve Galatasaray en sona geçti. Yerleşti oraya ve Galatasaray Adana ile oynayacak. Adana'yı yenerse kaçıncı olacak bakıyoruz hemen. Yenerse 4 4 ve 6. sıraya 6. sıraya yerleşecek eğer yenerse Galatasaray. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.